Ev kiralarına bir bakalım mı? Yurtta zaten yer yok. Yani K Y K yurdunda yer çıkacak da oho. E, dört kişi toplansın, öğrenci bir ev tutmaya kalksın. Zaten öğrenciye ev veren çoğu yerde bulunamıyor da İstanbul'da öne çık- çıkan ilçelerde kiralar. Bak üç yıllık değişim oranı yüzde altı yüz Beşiktaş'ta. Şişli'de yüzde altı yüz, Kağıthane'de yüzde yedi yüz, Kadıköy'de yüzde yedi yüz. Ankara'ya bakalım. Kiralar ne kadar artmış üç yıl içerisinde? Başkentte Çankaya, Bahçelievler, Beşevler, Emek değişim oranı yüzde yedi yüz kırk üç. Etimesgut'ta yüzde bin altmış yedi. Öğrenci ben Etimesgut'ta kalayım bari diyecek. Oradan bir ev kiralayayım. Değişim oranı yüzde bin altmış yedi. İzmir'e bakalım. Kira oranları bunlar. İzmir'de kiralar nasıl? iki bin yirmi birde Buca'da bin sekiz yüz elli liraya kiralık bulmak mümkünken şimdi on yedi bin beş yüz lira olmuş. Değişim oranı yüzde sekiz yüz kırk altı. Bornova'da üç bin liraya iki bin yirmi birde ev kiralayabilecekken öğrenci şimdi yirmi dört bin lira isteyen varmış. Yüzde yedi yüz. Canım İzmir'den, İstanbul'dan, Ankara'dan gel biraz beri. Anadolu'nun her yerinde üniversite var şimdi diyen. Anadolu şehrinde öğrenciye ev kiralayan. Hadi bakalım o şehirlere de bakalım. Pekala. Orada kiralar nasılmış? Büyütelim de ben büyümüş o halimi. Ha, tamam. Antalya. Hadi Antalya turistik yer. Eskişehir. bin beş yüz liraya iki bin yirmi birde ev kiralanabilecekken şimdi on üç bin lira. Değişim oranı yüzde yedi yüz altmış yedi. Isparta bin beş yüz liraya ev kiralanabilecekken şimdi on dört bin liraya kiralanabiliyor. Yüzde sekiz yüz otuz üç. Ya Trabzon. Siz kızlı erkekli falan mı kalıyorsunuz diyorlar bir de öğrencilere çoğu yerde. Öğrenci kiminle kalacak, nasıl yapacak, yetirecek? on bin beş yüz lirası varsa cebinde ev kiralayabilecek. Tasarruf ediyorlar ama ha? Hayatlarımızdan tasarruf ediyorlar, hayatlarımızdan.